Yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten son ocak o benim milletimin. Yıldızdır parlayacak o benim, dir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehrenin ey nazlı hilal. Kanını kırma bir günde, bu şiddet bu celal sana olmaz türküler. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapa milletimin istiklal. Teşekkür ediyoruz. Saygıyla, rahmetle ve minnetle anıyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediye Bandomuza teşekkür ediyor ve uğurluyoruz. Buyurunuz lütfen. Şimdi selamlama konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Türkiye Judo Federasyonu Başkanımız Sayın Sezer Huysuz'u davet ediyoruz. Sayın Başkanım lütfen buyurunuz. Teşekkür ederiz. Saygıyla selamlıyoruz. Buyurunuz lütfen.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl Müdürüm, çok değerli protokol. Sizleri Türkiye Büyükler Türkiye Şampiyonası'nda aramızda görmekten onur ve gurur duyduğumu camia adına bildirmek isterim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, judo branşında gerçekten hem Kocaeli olarak bizlere vermiş olduğunuz bu büyük destekten dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Camiamızın bu güzel ilinde hem bu güzel organizasyon yaparken de il olarak da gerçekten belediye bünyesinde ve il müdürlüğü bünyesinde on altı tane salonumuzla beraber iki bin beş yüz üç bin lisanslı sporcuya sahip bir branşız. Türkiye genelinde de seksen bir ilde aktif iki yüz bine yakın lisanslı sporcumuzla kırk bine yakın aktif sporcumuzla Türk sporuna hizmet etmeye devam ediyoruz. Geçen iki bin yirmi dört olimpiyat oyunlarına sekiz sporcuyla katılım sağladık. Buradan Kocaeli Kağıt Spor Belediye Sporumuzun üç tane sporcusu da ülkemizi orada temsil etti. Hem ben şahsım adıma hem camia adına hem bu güzel organizasyona vermiş olduğunuz destekler babında ben çok teşekkür ediyorum Sayın Belediye Başkanım. Ve ayrıca tüm camiamızdan bugünlerde en çok istediğimiz şey Ramazan ayımızın tüm İslam alemi gibi camiamızın da birlik, beraberlik ve paylaşma duygularının daha da arttığı, Her etrafımızda bir aç insan varsa bizim orada mutlaka bulunmamız gereken, Türklüğün şanına gereken, misafirperverliğimizin şanına gereken o özelliklerimizi yerine getirip hem İslam aleminin hem de judo camiamızın ayrıca İslam alemiyle beraber e, Ramazan ayını mübarek olsun diyorum. Vermiş olduğunuz tüm katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Türkiye Judo Federasyonu Başkanımız Sayın Sezer Huysuz'a kıymetli hizmetleri ve katılımları, hitapları için teşekkür ediyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor. Şimdi konuşmaları için her daim sporcumuzun ve sporcunun yanında olan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın'ı ağırlıyoruz. Sayın Başkanım lütfen buyurunuz. Teşekkür ediyoruz. Başkanım buyurun.
Sayın Valim, çok kıymetli Federasyon Başkanım, şehrimizin çok kıymetli yöneticileri, değerli hakemlerimiz, Türkiye'nin dört bir yanından şehrimize gelen çok kıymetli sporcularımız, çok kıymetli spor severler, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Şehrimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az sonra çok güzel müsabakalara şahitlik edeceğiz. Federasyon Başkanımızın da ifade ettiği üzere şehrimizi spor organizasyonlarının başkenti yapma yolunda kararlı adımlarla güvenli bir şekilde geleceğe taşıma yolunda ilerliyoruz. Birçok spor organizasyonunun ev sahipliğini yapıyor şehrimiz ve bu yönüyle de şehrimiz sporun başkenti unvanını kazanma yolunda e, ilerlemeye devam ediyor. Böyle bir organizasyona ev sahipliği yapmak bizim için büyük bir gurur vesilesi. Zaten federasyonumuzun şimdiye kadar yaptığı birçok organizasyonda ve e, tesislerin kazandırılması açısından şehrimize çok ciddi katkılar sağladık. İnşallah bundan sonra da judo sporunun ve diğer tüm sporların gelişmesi için şehrimizde emek vermeye devam edeceğiz. Şimdiden tüm sporcularımızı tebrik ediyorum, hocalarını tebrik ediyorum. Federasyon başkanımıza bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Şehrimiz her zaman bu tür organizasyonlara ev sahipliği yapmaya hazır. Bir yer bulamadınız diyelim, bilin ki Kocaeli size seve seve ev sahipliği yapar ama çok daha büyük organizasyonlar yapmak üzere bundan sonra da sizi bekliyoruz diyorum. Her birinizi muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım buyurunuz lütfen.
Kıymetli misafirlerimiz, sporun başkenti Kocaeli'nde Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın'ı ağırladık. Kıymetli katılımları, hizmetleri ve hitapları için teşekkür ediyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor. Kıymetli katılımlarıyla birlikteliğimizi, beraberliğimizi onurlandıran Kocaeli Valimiz Sayın İlhami Aktaş'ı ağırlıyoruz. Sayın Valim lütfen buyurunuz. Teşekkür ederiz. Saygıyla selamlıyoruz. Buyurunuz.
Evet, merhaba gençler. Merhaba. Evet, kıymetli gençler, çok kıymetli misafirler. Ben de bu yarışmanın gençlerimiz arasında, ülkemiz arasında hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah buradan yarışmaları kazanıp seçilecek olan sporcularımız milli takımda da ülkemizi, milletimizi en iyi şekilde temsil edecekler. Bu gençlerin arasında hem Avrupa'da hem dünyada diğer seçmelerde inşallah İstiklal Marşımızı okutup bayrağımızı göndere çekecekler. Ben hepsine başarılar diliyorum. Bu şampiyonun burada düzenlenmesinde emeği geçen Federasyon Başkanımıza, İl Müdürlüğümüze ve katkılarından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyor. Tüm sporculara müsabakalarında başarılar diliyorum. Allah yolunuzu izinizi açık etsin.
Sayın Valim, plaket takdimimiz olacak. Lütfen ayrılmayınız. Sayın Valim teşekkür ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Canım benim, kürsüyü al hemen. Teşekkür ediyorum. Federasyon Başkanımız Sayın Valimize plaket takdim ediyor. Buyurunuz lütfen. Sayın Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımızı bir kez daha ağırlayacağız. Ev sahipliğinden dolayı Federasyon Başkanımız plaket takdim edecek. Sayın Valim, müsaadenizle sizi ağırlamaya devam etmek isterim. Anı fotoğrafına eşlik etmeniz, onurlandırmanız dileğiyle teşekkür ediyorum. Buyurun lütfen. Sayın Valim, Sayın Başkanım, şöyle bir şey yapabilir miyiz acaba? Tüm sporcularımızı, minderdeki tüm sporcularımızı da şöyle hemen yanı başımıza alsak, buraya alacağız Sayın Başkanım. E, eşlik etmek üzere aramızda bulunan değerli protokol üyelerimizi de eş-, davet ediyorum. Lütfen buyurun, şöyle buyurun. Evet buyurun. Buyurun buyurun lütfen. Bayrak flamayı kenarlara alalım. Buyurun lütfen. Buyurun lütfen. Şöyle ön tarafa toplanabilir miyiz lütfen? Bu fotoğraf karesi çok önemli birlikteliğimiz için. Buyurun lütfen. Teşekkür ediyorum. Şöyle kocaman bir aile fotoğrafı almak isterim. Şimdi arkadaki sporcularım elindeki dövizleri lütfen kaldırsınlar. Arkadakiler elindeki dövizleri kaldırsınlar. Öndekiler göğüs hizasında tutsunlar lütfen. Teşekkür ediyorum. Arkadaki sporcularım, evet, ellerindeki dövizleri kaldırmalarını rica ediyorum.
Başkanım hemen balkondan alıyoruz. Ancak sığabiliyoruz bu kareye. Evet, bu vesileyle ağırladığımız tüm illere, kulüplerimize teşekkür ediyoruz. Sayın Valim, hemen ödül törenimizi başlatacağız. kırk sekiz kilogram kadınlar madalya töreni başlıyor. Buyurunuz lütfen. Sayın Valim, Sayın Başkanım, değerli misafirlerimiz, şimdi kırk sekiz kilogram kadınlar madalya törenini başlatıyoruz. Büyükler Türkiye Judo Federasyonu Kocaeli'nde gerçekleştiriliyor. Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin ev sahipliğinde ve şimdi kırk sekiz kilogram kadınlar madalya törenini başlatıyoruz. Bu kategoride üçüncü olan Bursa Gemlik Belediye Spor Kulübü'nden Eda Naz Topal Salihoğlu'nu davet ediyoruz. Üçüncülük platformunda kürsüsünde ağırlayacağız şimdi. Buyurunuz lütfen. Ve yine üçüncü olan Konya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nden Şeyma Yıldırım geliyor. İkinci olan kulübümüz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kağıt Spor Kulübü Sıla Ersin. Ve birinci olan kulübümüz Galatasaray Spor Kulübü Zilan Ertem. Madalyalarını Kocaeli Valimiz takdim edecek. Sayın İlhami Aktaş, lütfen buyurunuz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Türkiye Judo Federasyonu ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü işbirliğinde gerçekleştirdiğimiz Büyükler Türkiye Judo Federasyonu Şampiyonası'nda şu anda kırk sekiz kilogram kadınlar madalya törenini gerçekleştiriyoruz. Bir kez daha onur etmek adına paylaşalım. Bursa Gemlik Belediye Spor Kulübü'nden Eda Naz Topal Salihoğlu. Üçüncü olan sporcumuz Konya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü.